Daha arayan olmadı mı?
Yok Samoş.
Aa, kim arayacaktı?
Astrolog arayacak. Şimdi çok ünlü birisi bu. Bizim çocuğun da yıldız haritasını çıkaracak.
Ay Allah'ım, deli saçması şeyler, nelerle ilgileniyorsunuz.
Aa, öyle deme Yelda abla, bütün cemiyet adamın peşinde. Çok iyi görüyormuş.
Sizin canınız bir şeye mi sıkkın?
Yo baba.
Gayet iyiyiz Muhsin babacığım.
Bugün biraz yorulduk biz.
Yani evet, son günler biraz hareketli geçti de.
Büyük şirket yönetmek kolay değil. Bak benim en büyük yardımcım yanımda oturuyor. Aldığım her kararda, her riskte onun da katkısı payı vardır. Sana da aynı şeyi tavsiye ederim.
Tabii baba, sen merak etme.
Heh.
İnsan ne çabuk alışıyor. Sanki yıllardır evli gibiyim.
Yalan da olsa güzel bir yalan oldu galiba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Aa, hoş geldin.
Ne o, kutlama mı var, pasta filan?
Muhsin amcacığım, hani Kerem'in bir projesi vardı ya, kendi markamızı yaratmak istiyordu. İşte ben o projeyi yukarıya onaylattırdım.
Aa.
Bu müjdeli haberi verirken de belki küçük bir kutlama yaparız diye düşündüm.
Hadi bakalım.
Ay ne güzel düşünmüşsün değil mi Kerem?
İyi düşünmüş.
Çok düşüncelidir kendisi.
Hadi keselim o zaman pastayı.
Hadi Kerem gelsene keselim.
Kızım sen onu şuraya getir. Kerem'in projesi olduğuna göre pastayı da Ayşe kesecek. Modamo'yu açarken pastamızı Yelda kesmişti. Şimdi de Ayşe'nin kesmesi gerekiyor. Hadi bakalım. Kızım sen de ayakta kalma. Otur şöyle. Gel, gel, gel şöyle otur.
Teşekkür ederim Muhsin babacığım. O zaman Kerem'in yeni projesi herkese hayırlı uğurlu olsun.
Evet, ben Kerem'e inanıyorum. Abisi Samet'le birlikte Modamo'yu çok yükseklere çıkaracak. Hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Kızım al sen de pastayı, yemekten sonra servis yaparsın. Ceyda aç mıydın kızım sen?
Yok Muhsin amcacığım, ben yedim. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ah iyi.
Ne kokuyor burada ya? Bir şey kahve mi içtiniz siz ya? Kahve kokuyor burası.
Sabri ile kardeşin akşama kadar burada kahveyle oynadılar.
Aynen abi. Barista oluyorum da onu öğreniyorum.
Barista ne oğlum? Bana bak, siyasi bir şey mi? Bir siyasete bulaşmadığın kaldı Erkut. Bak olaylara karışma.
Ya yok abi ya, ne siyaseti? Ben sevmem siyaset. Ben ticaret adamıyım yani. Böyle büyük kafelerde önlüklü mönlüklü tipler var ya. Hani böyle kocaman böyle şeylerde, makinalarda kahve yapıyorlar. Onu öğreniyorum işte.
İyi.
Yarını nasıl yapalım? İstiyorsan ben kahveden başlayayım.
Yok abi. Yenge dur. Yarını şöyle yapın bak. Şimdi yazı tura atıyorum, tamam mı? Yazı gelirse sen abi, tura gelirsen de sen. Tamam, tamam, hadi bakalım. Aha vallahi tura geldi. <laughs>
Ne? Şimdi kahveyi yarın sen mi işleteceksin?
Evet anne, o kadar anlattım ya.
Tabii başında da ben duracağım anne, merak etme.
He, dur dur.
Bana bak, doğru düzgün şeyler giy üstüne, beni deli etme ha.
Ne istersem onu giyerim Rıza. Allah Allah, rahat şeyler giyeceğim giderken.
Nazmiye nasıl konuşmalar bunlar ya?
Böyle konuşmalar işte. Ben sana karışıyor mu ne giyiyorsun diye. Sen niye bana karışıyorsun? Karışma.
Pişt. Tövbe estağfurullah ya. Tamam diye beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?